Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık, desteklerinizi bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sayfa altmış ikideki sorularla başlıyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. İslam'ın şartı nelerdir? Söyleyiniz. Cevap: İslam'ın beş şartı vardır. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek. iki. İmanın şartlarını söyleyiniz. Cevap: İmanın altı şartı vardır. Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, kitaplara iman, ahirete iman, kaza ve kadere iman. üç. İlahi kitaplarda ne gibi bilgiler yer alır? Örnekler veriniz. İlahi kitaplarda Allah'ın emirleri, yasakları, uyarıları, ahiretle ilgili bilgiler yer alır. Örnek olarak namaz kılmak, oruç tutmak, kötü alışkanlıklardan uzak durmak ve benzeri. dört. Kur'an-ı Kerim'in özellikleri hakkında bilgi veriniz. Kur'an-ı Kerim otuz cüzden yüz on dört sureden oluşur. İçerisinde Allah'ın emir ve yasakları yer alır. beş. Kur'an-ı Kerim niçin indirilmiştir? Söyleyiniz. Kur'an-ı Kerim İslam dininde uyulması gereken emir ve yasakları bildirmek için indirilmiştir. altı. Âmentü duasını okuyunuz. Bu duanın konusu nedir? Belirtiniz. Âmentü duası imanın şartlarından bahseder. Aşağıdaki soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz. Meleklerle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? İyi insanları sever ve onlar için dua ederler. Allah'ın Celle Celaluhu emrinden çıkmazlar ve gözümüzle göremeyiz. D şıkkı bir, iki ve dört. iki. Allah Celle Celaluhu tarafından insanları iyiye ve doğruya yöneltmek için gönderilen son peygamber aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. üç. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözüne denir. A şıkkı kelime-i tevhid denir. dört. Aşağıdakilerden hangisi kelime-i şehadette yer almaz? C şıkkı Muhammedur Resulullah. beş. Yukarıdakilerden kaç tanesi imanın şartları arasında yer alır? Meleklere inanmak, kitaplara inanmak. B şıkkı iki tane.
Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazınız. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. Doğru. Kur'an-ı Kerim'in son suresi Yasin suresidir. Yanlış. Nas suresi olacaktı. Bütün ayetlerin uzunluğu aynıdır. Yanlış. Bazıları uzun, bazıları kısadır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında kitap haline getirilmiştir. Doğru. Kur'an-ı Kerim sadece Araplara indirilmiştir. Yanlış. Bütün insanlara indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim Arapça indirilmiştir. Doğru. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Doğru. Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz otuz altı ayet, yüz on dört sure vardır. Doğru. Bir cüz otuz sayfadan oluşur. Yanlış, yirmi sayfa olacak. En uzun sure Bakara, en kısa sure Kevser suresidir. Doğru. Dünya hayatından sonra başlayacak ebedi hayata ahiret denir. Doğru. Dinimize göre zengin ya da fakir, herkesin zekat vermesi zorunludur. Yanlış. Dini açıdan zengin sayılan Müslümanlar zekat verebilir. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. bir. Dini açıdan zengin sayılan Müslümanların sahip oldukları paranın ve malın belli bir miktarını yılda bir kez Kur'an-ı Kerim'de belirtilen kişilere vermesi zekat. iki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennetin anahtarı ve dinin direği olarak nitelendirdiği ibadet namaz. üç. Allah Celle Celaluhu'nun hoşnutluğunu kazanmak amacıyla onun emrini yerine getirmek için niyet edilerek belirli zamanlarda ve şekillerde yapılan iş ve davranışlar ibadet. Her Müslümanın söylemesi ve içeriğine inanması gereken İslam'ın şartlarından biri olan söz, kelime-i şehadet. beş. İmsak vaktinden iftar vaktine kadar Allah Celle Celaluhu için ibadet niyetiyle bir şey yemeyip içmeyerek yerine getirilen ibadet, oruç. Orucun tutulduğu ay Ramazan. bir. Allah Allah'ın Celle Celaluhu olmuş ve olacak şeylerin zamanı, yeri, özellik ve nitelikleriyle birlikte önceden bilip takdir etmesi, belirlemesi, kader. iki. Sonu ve başı belli olan, uzun veya kısa, birkaç harften bir ya da bir faz, birden fazla kelimeden veya cümleden oluşan Allah Celle Celaluhu'nun sözleri. Ayet. üç. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan getirdiği hükümleri, bildirdiği ilkeleri tereddütsüz kabul etmek, bunların hak ve doğru olduğuna inanmak, iman. Başı ve sonu belli, farklı sayıda ayetlerden oluşan Kur'an-ı Kerim bölümleri, sure.
beş. İslam'ın beş şartından biri olan belirli bir vakitte Mekke'de bulunan Kabe'yi ve diğer bazı kutsal yerleri usulüne uygun olarak ziyaret etmek suretiyle yapılan ibadet hac. altı. Kutsal kitabımız Kur'an. yedi. Kur'an-ı Kerim'in indiri indirildiği gece Kadir Gecesi. Evet, sizler için buraya da yazdık. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.